Durumlar nasıl Lütfi Hekim? Uyanacak mı dersin?
Hayırdır Vlad Tepeş? O çizmendeki çamur ne ola ki?
Çubuk ovası. Konstantiniye'nin sokaklarına benzemez. Çamur her yer.
Hmm. Boydan boya çamur etmişsin. İçi bile çamur dolmuş. Bilmeyen zanneder ki adaklık kurbanın var da onu kesmişsin. İşkembeyi de gömmüşsün, öyle gelmişsin. Bak elindeki kan lekesi de çıkmamış. E şimdi adağın kabul olur mu? Olmaz. Ne diyor? Çünkü aslandan kurban olmaz.
Keçiden olur mu? Bana boğazını kestirme.
Sen benim gırtlağımı kesemezsin. Çünkü sultan beni sever. Sen beni olsa olsa anca sırtımdan bıçaklarsın. Ölmez de sağ kalırsam yüzünü görmeyeyim de seni ele vermeyeyim diye.
<laughs> Sen neyi ima ediyorsun? Lütfi, Mahmut Paşa'yı benim mi vurduğumu?
Allahu alem. Onu uyanınca Paşa Hazretleri bizzat kendi söyleyecek.
Nasıl?
Paşa namazını eda ederken zırhı da tam karşısında dururmuş. Ayna vazifesi görmüş. Paşa namazı bozmadığına göre içeri giren tanıdık biri. Hain bıçağı indirmiş. Ama üstüne basat gelince işini tamam edemeden kaçmış.
İçeride zırhı yoktu.
Yakalandın Vlad Tepeş.
İçeride bir zırhı olup olmadığını nereden bilirsin Vlad?
Mehmed ben...
Hesap vakti. Vlad. Drakula.
Ben her şeyi senin için yaptım. Her şeyi.
Sen hain bir katilsin.
Ben katilim. Ama hain olan sensin Mehmed. Senin için yaptıklarımı gör artık. Artık gör. Mehmed.
Hu voyvoda! Ne bakarsın öyle? Hain bıçağı indirmiş ama üstüne basat gelince işini tamam edememiş derim. Sen neye dalarsın öyle?
Umarım paşa bir an önce iyileşir de katilini kendi ellerimle öldürürüm. <clears throat> Bir şey lazım olursa ben buralardayım. Lütfi Hekim.
Şeytan bu herif, şeytan. Zehir gibi aklı var. Tuzağıma düşmedi. Ama bir daha sefere illaki, illaki.